Gece maçından herkese selamlar. Menzilimize bir tane uçak girdi ama atsak tutar mı? İmkansız. Biraz garibim, kusura bakmayın. <clears throat> Hep havadan oynuyorlar. Yani yirmi beş kilometrede biri var. Vurur muyuz? Dağa çarpar. <clears throat> Dakika bir gol bir kilit yiyoruz. Sana atsam, sana atsam o füzedir büyük ihtimalle. Sana atsam, hadi kitlen artık. Hadi. Güle güle. Bize bir bakalım. Bakalım bakalım. Güle güle. Just gel buraya. Just gel buraya. Güle güle. Evet. Birini aldık. Güzel. Hadi kalk. Kalk. Şunu da alalım. Hadi. Güle güle. Hadi ama. Yersin onu. Evet. Güzel. İki tane ısı güdümlümüz kaldı. Şu Eurofighter'a bir deneyelim ya. Çakılma. Gel buraya. Gel buraya Eurofighter. Zor uçak ama alırız inşallah. Hadi. Gel buraya. Gel buraya Eurofighter. Gel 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 gel. Neredesin sen? Çık ortaya. Çık ortaya, ısı güdümlüğü yapıştırayım arkana. Ya bu Eurofighter'lar çok bela bu uçak arkadaşlar. Evet, arkamıza dolanmış bile. Güle güle. Hadi. Ye onu. Yapma be. Yemedi. Ya bu Eurofighter'lar böyle çok çektiriyor adamı ya. Neyse.